Sevgili Migros TV izleyicileri, ben Şebnem Ekşib ve size bu videoda biraz unutulan bir geleneği yine hatırlatmak için karşınızdayım. Öncelikle sonbahara giriyoruz. Artık yavaş yavaş yazı bitiriyoruz ve sonbaharın gittikçe kendini hissettiren etkilerine doğru gidiyoruz. Eski kadim zamanlardan bu yana Anadolu'da da özellikle mevsimsel olarak biz, benim kullandığım astrolojik sistemde, Vedik astrolojisinde biz yıldızlı sistemi kullanırız hesaplamalarda. Ama biraz daha mevsimsel olarak hesaplamalarda 21 Eylül özellikle artık sonbaharın giriş kapısı olarak binlerce yıldır bilinen, uygulanan bir sistemdir. 21 Aralık'ta da kışın giriş kapısı aslında aralanır ve böyle sonbahardan kışa giriş zamanlarıdır. İşte tam bu dönemlerde evde bir takım çalışmalar, enerji temizliği yapılır ve işte bütün yaz boyunca özellikle Ağustos'ta, Eylül'de hazırlıklar yapılır, salçalar, turşular kurulur. Bunları biliyorsunuz, işte şeyler kurutulur, yiyecekler, kışa hazırlık yapılır. Biraz günümüz dünyasında özellikle metropollerde bunlar hani daha hazıra konma şekline dönüştü ama biz en azından enerjinin temizlenmesi, evin dengelenmesi ve kışa hazırlanması adına size bazı hatırlatmalarda astrolojiyi de kullanarak özel bir zamanı da bununla ilgili özellikle faydalanmanız için buraya bırakarak böyle bir anlatım yapmak istiyorum. Bu videoda bunlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi bu sene özellikle 4 ve 5 Ekim'de böyle hani o sonbaharın etkisinin artık yavaş yavaş iyice kendini kışa hazırlandığımız süreçte güneş tutulmasından hemen sonra 2 Ekim'de de bir güneş tutulmamız var. Hemen sonra çok özel bir etki gerçekleşecek. Zor bir yaz geçirdik aslında. Biraz sıkıntılı bir yazdı. Böyle hani depresyon etkilerine, iç sıkıntılara, huzursuzluklara hem dünyada hem biraz bizim topraklarda etkiler, meyil edecek etkiler vardı. Şimdi kış daha derin enerjilerin geldiği, karanlığın biraz daha arttığı, ışığın azaldığı zamanlardır. Enerjisel ve frekans olarak da buna hem hazırlanmak, kendi iç enerjimizi ve evin gücünü, mekanın gücünü, çünkü yaşadığımız mekanın gücü ve enerjisi çok önemlidir. Bunu tamlamak, kendi enerjimizi de bununla bütünleyip dengelemek adına bazı çalışmalar yapılır. Bu çalışmaların hele de gökyüzüyle uyumlu kombinasyonlarına denk geldiğimizde çok güzel faydalarını alma potansiyellerimiz vardır.
4 ve 5 Ekim'de özel bir enerji var ama özellikle 5 Ekim'de bizim Tritiya dediğimiz, yani üçleme dediğimiz bir enerji gerçekleşecek. Çok kıymetli. Venüs ve Ay kavuşacaklar, buluşacaklar ve Mars, Venüs ve Satürn arasında çok özel bir görünüm, iyicil bir etkileşim gerçekleşecek ve bunun bize olan yansıması da şifa, denge ve yazılanların özellikle kalıcı olması, kabulü açısından enerjinin, frekansın, kapıların açık olduğunun işaretlerini vermekte. Şimdi özellikle Venüs'ün, Mars'ın bulunduğu etkileşim, Venüs'ün bulunduğu yıldızlı etkileşim ve Satürn'ün bulunduğu bu yıldızlı etkileşim hem şifa enerjisini hem de hayatımızda şifalayıp tazelemek, dengelememiz gereken noktaları son derece güçlü ve üst bir oktava taşıma potansiyelinde. 5 Ekim gün ve gecesi yaratım defterinize, size daha önce yaratım defterini edinmenizi, yaratım panosu da yapabilirsiniz ama bir yaratım defteri edinmenizi özellikle tavsiye etmiştim. Veya hani bu yoksa beyaz bir kağıda hayatınıza neyi çekmek istiyorsanız, neyi getirmek istiyorsanız bunu çekebileceğiniz, bunu çekmek için ne arzu ediyorsanız bu dileklerinizi yazabilirsiniz. Şimdi yaratım defterinin kolaylığı şu, hepsi bir arada oluyor. Mesela bir önceki videomuzda tutulma döneminde bunu yapabileceğiniz, o yaratım enerjilerinin çok arttığını anlatmıştım. İzlemediyseniz o videoyu da mutlaka izleyin. Ve o defteri ona göre şu tarihli tutulma enerjisindeki etkiler diye not alabiliyorsunuz. Bunda da kışa hazırlık ve özel hayatınıza neyi çekmek istiyorsanız, şifayı mı, bereketi mi, aşkı mı, bolluğu mu, neyi çekmek istiyorsanız, dengeyi mi, dengeyi de unutmayın lütfen. Çünkü denge yoksa hiçbir şeyin tadı tuzu olmuyor. Sağlığı da unutmayın lütfen. Dolayısıyla bu çekmek istediklerinizi tarih verip güzelce o yaratım defterinize ya da dilek defterinize, umut defteri de diyebilirsiniz. Nasıl arzu ediyorsanız oraya çok rahatlıkla yazabilirsiniz. Ne zaman? 5 Ekim gün veya gecesi, bununla ilgili son derece güzel etkiler var. Şimdi evimizin enerjisini öncesinde, bunu gece yapabiliriz ama öncesinde buna hazırlık yapıp evimizin enerjisini nasıl düzenleyeceğiz? Evde olanlar 5 Ekim'de sonbaharın döngüsünü biraz böyle dengeye almak, şöyle kışa hazırlanmak adına evde çok özel çalışmalar yapabilirler. Öncelikle ne yapacağız? Evi sirkeli suyla siliyoruz. Bu kısım önemli. Sirke çok önemli. Mümkünse doğal sirke olursa daha da iyi hatta. Çünkü sirkenin dengeleme etkisi vardır ve Eğer sindirim sisteminiz buna izin veriyorsa, tabii ki tıbbi olarak bir sıkıntınız yoksa böyle bir iki damla bir temiz bir suya damlattığınız doğal sirkeli suyu siz de öncesinde içebilirsiniz. Hatta şifa niyetine, bedeninizin arınması, dengelenmesi, toksinlerinizin gitmesi niyetine. Ve evde bu silme işini yaptıktan sonra bazaları açıyorsunuz. Dolap kapaklarını açıyorsunuz, çekmeceleri açıyorsunuz. Yani kapaklı olan şeyleri şöyle bir açıp bunu oda oda da yapabilirsiniz. Hepsini birden yapmanız gerekmiyor. Evet, dolap kapaklarını, yani kapaklı olan şeyleri açıyorsunuz. Oda oda da açabilirsiniz. Hepsini birden, hani bütün her şeyi birden açmanıza da gerek yok arzu ediyorsanız, nasıl isterseniz. Ve adaçayı, biberiye, lavanta bitkileri, kurumuş bitkileriyle hazırladığınız, tohumlarıyla hazırladığınız güzel bir tütsüyü evde güzelce yakıyorsunuz. O silme işleminden sonra hem bütün evin o açılan kapaklar, bazalar hepsi dahil olmak üzere bu tütsüyle arınmasına, evinizin dengelenmesine, evdeki negatif, gereksiz, lüzumsuz, ihtiyacınız olmayan enerjinin pencereleri de açın, gitmesine niyet ederek evi güzelce bir tütsülüyoruz. Ve daha sonra bu tütsüleme işinden sonra baza ve çekmece kapaklarını kapatıyoruz. Şimdi buradaki önemli noktalardan bir tanesi de fazlalıklardan kurtulmak gerekiyor. Özellikle 5 Ekim günü bu enerjiyi yapmanızı çok tavsiye ederim. İşte giymediğiniz giysiler, kırığı çıkığı olan, hani bozulmuş olan biblolar, tabaklar, çanaklar, lüzumsuz, ihtiyacınız olmayan her ne varsa evde gereksiz olanları evden çıkartmanızı, ihtiyacı olanları verebilirsiniz. Evden çıkartmanızı özellikle tavsiye ediyorum. Çekmecelerinizi de önceden hazırladığınız küçük lavanta keselerinizi yine bırakmanızı öncelikle tavsiye ediyorum sevgili dostlar. Bu çok eski bir usuldür, unutuluyor ama özellikle o gün o lavantanın enerjisi hem koruma etkisi yüksektir, hem temizleme, arındırma etkisi yüksektir. Bir de dengeleme sağlar. Bu anlamda çok iyi olacaktır. Çekmeceleriniz de harika kokacaktır. Ve daha sonra evde mayalı bir yiyecek hazırlıyoruz. Poğaça yapabilirsiniz. İşte mayalı ekmek yapabilirsiniz. İrmik helvası yapabilirsiniz. Mayalı değildir ama irmik helvasının da özel bir enerjisi vardır. Aşure yapabilirsiniz. Vakti olanı özellikle tavsiye ediyorum. Aşure çok kıymetlidir. Birlik enerjisini, bir araya gelmeyi ve birlik enerjisini temsil eder aynı zamanda. Ve birliğe çok ihtiyacımız olduğu bir kış dönemine giriyoruz. Onun aslında enerjisel olarak burada hazırlığını yapıyoruz. Bunları yaparken de bolluğun ve bereketin hayatınıza, evinize gelmesine niyet ediyorsunuz. Mutfak tezgahında son olarak da mutfak tezgahına üstünde duracak şekilde bir kavanoz yeterli. Yani bir kavanoza bir kat nohut, bir kat fasulye, hani istediğiniz ölçüde, kavanozunuzun büyüklüğü sizin istediğiniz ölçüde olabilir.
Bir kat mercimek, baklagillerden bunlar bereketi, büyümeyi, artmayı temsil ederler. Bunlardan sıralayıp yine bolluk ve bereket dualarınızı yapıp bu niyetlerinizi ortaya koyup onu da güzelce mutfak tezgahınızın üstüne yerleştiriyorsunuz ve evinizin duanızı yapıp evinizin bolluğu, bereketi, huzuru, dengesi, sağlığı ve şifası için enerjilerin en güzel şekilde çalışmasını, hayatınızın bu önünüzdeki kış döneminde kolaylıkla akmasını, ışığın ve dengenin evinizden eksik olmamasına niyet ederek güzelce ritüelinizi, o özel hazırlığı, bahar temizliğini, daha doğrusu sonbahar temizliğini, dengelenmesini tamamlamış oluyorsunuz böylece. Tavsiyetem sadaka verebilirsiniz. Yani bu işlemi yaptıktan sonra, bu ritüeli tamamladıktan sonra sadaka vermenizi özellikle tavsiye ediyorum. Ya da hazırladığınız yiyeceklerden eşinize, dostunuza, ihtiyacı olanlara özellikle paylaşmanızı, dağıtmanızı tavsiye ederim. Aşure yerine vakti olmayanlar irmik helvası da yapabilirler. Bu da benim çok sevdiğim bizim ritüellerimizden bir tanesidir. Veya işte ekmek yapabilirsiniz, mayalı bir şey yapabilirsiniz evinizin içinde. Ve o gün mümkün olduğu kadar biraz kendinizle kalıp, o hani 5 Ekim Cuma'ya denk geliyor zaten, Venüs enerjisi çok kıymetli. Biraz kendinizle kalıp dedikodudan, gereksiz konuşmalardan, evde olanlar için özellikle hani bunun için yapabilirseniz, çoluğunuz çocuğunuz için de, çalışanlar için de siz mesela onlar adına uygulayabilirsiniz aynı zamanda. Ve hani biraz böyle denge ihtiyacını da karşılayacak bir ritüel olduğu için bütün işlemler bittikten sonra bir mum yakmanızı, biraz da o mumu hatta seyretmenizi, bildiğiniz dualarınızı, niyetlerinizi yine orada da tekrar edebilirsiniz. Biraz da seyretmenizi özellikle tavsiye ederim. Bu mum dengenin dağılması ve yayılması için son derece keyifli ve özeldir aynı zamanda. Şifa olsun. Her birinizin hayatlarına, evlerine, yuvalarına, geçmişlerine ve geleceklerine şifa olsun inşallah. Sevgiyle kalın. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.